İşte asıl olan veya aslında sorun şu. Allah Subhanahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Peygamberin vesilesiyle sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bize bildirildi. Kanunları, kuralları. Aslında biz Kur'an-ı Kerim'e uymamız gerekiyor veya gerekirken işte bu ulemalar, bu ehli sünnet kendilerine dedikleri, bunların ulemaları, bunların adamları, eğer adamsalar, işte bunların hocaları kalktılar, insanları Kur'an-ı Kerim'e uydurmak değil, hayır, Kur'an-ı Kerim'i insanlara uydurmak, yani insanların yaşamına, insanlar nasıl istiyorsa öyle açıklamak, öyle yazmak. Burada böyle demek istiyor. İşte en büyük hata buradadır. Çünkü cesaret yok. Yani cesaret yok ki desinler ki dur be arkadaş, bu yanlış. Aslında Allah Subhanahu Teala burada bunu diyor. Yok, bunlar insanların hayatına veya kendi hayatlarına veya kendileri istediği gibi yorumlayarak, açıklayarak kendi hayatlarına, yaşam tarzlarına Kur'an-ı Kerim'i uydurdular. Ama asıl böyle değil. Asıl o bizim kullanım kılavuz kitabımız veya kitapçığımız. Bizim uymamız gerekiyor. Yani bilim adamları, yani dini bilim adamları, işte bu ulemalar, bu hadis yazanlar, şey edenler, onların vay hallerine, vay hallerine Allah Subhanahu Teala'nın karşısında yani ne cevap vereceklerini gerçekten çok merak ediyorum. Ayıp ya, öyle bir şey mi olur ya? Yani bu tertemiz dinimizi getirdiniz böyle sapık bir hayata veya hiç İslam dışı olan bir hayata uydurdunuz. Yazıklar olsun size. Bir tek bu mu? Daha